Abi şu oyunu sadece kariyer modu yapabilmek için aldım bu arada. Kariyer modu benim için önemli. Biz buradan kendimize bir oyuncu tipi bulalım. Bize en yakın tip hangisi diye bakıyorum. Bu yarraklarımdan hiçbiri bana benzemiyor ama şu yarrak kafası bana bir tık <laughs> benziyor. Adımızı hemen şuradan bir Furkan yapalım. Okey abi. Buna da Wafarole yazıyorum. Tamam abi, çok iyiyiz, okey. Ülke. Abi ben bunu çok düşündüm bu arada. Nasıl yapsam diye. Hatta anket falan da oluşturmuştum hani nasıl yapalım diye. Genel olarak ben Türk milliyetçisiyim arkadaş dendi.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Pozisyonumuz forvet, santrafor, sağ. Okeyiz abi. Forvet oynayacağız tabii ki de. Kafa yapısına bakıyorum. Yüzeye yani, pardon. Şöyle koca burunlu bir şey var mı abi? Ya aslında koca burun değil de kemerli burun var mı abi? Böyle bana keleş gibi bir burun lazım hocam.
Keleş gibi.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden avluda.
Değiştir, ilerle, uzakta. Abi yok lan bu da. Abi benim burnum böyle mi amına koyayım ya? Bir dakika fotoğrafıma bakacağım, bekle ya. Şu ön kamerayı bir çevireyim. Ananı yok oğlum ama biraz tenden de kaybediyor bu lavuk. Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar, benim burnum böyleymiş. Ten ve renk diyoruz. <laughs> Oha, bir dakika dur, o kadar da değil hocam, zenci de değiliz yani biz. Benim ten rengim bu da çok açık. Allah şükür yüzümüzde yani öyle bir leke falan da yok yani. Bakayım bir yüzüme tekrar bakacağım. Biraz daha açabilirim sanki tonunu ya. Şu oha oğlum bu da çok açık oldu. Hocam ben bunu okuyayım gibi ya. Yalnız ki bunu çok kötü duruyor.
Keleş gibi.
Gözleri bayık bakan var mı abi? Bayık gözlü.
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla.
Neyse bir şöyle kalsın bakalım. Kaşlara bakalım. Abi kaşlarımız kalem gibi de değil ama yani düzen aslında şöyle olsa fena değil. Rengine bakalım. Benim kaşlarım kapkara abi. Simsiyah kaşlarım var. Çok ciddi yani. Simsiyah kaşım var amına koyayım. Böyle simsiyah var mı abi? Bu galiba aynen. Kulaklar abi, kepçe kulak var mı?
Oo, tam benim kulağım bu. Yok lan. Bu benim kulağım mı lan? Tamam bu benim. <laughs> Bu benim. <laughs> Oğlum benim kulağım nasıl ama ben kulağıma hiç bakmadım ki ya. Bunlar değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Oğlum benim kulağım hangisi lan? Biri benim kulağım. Bu iyidir ya. Benim kulağım böyle kocaman değil. Dursun Özbek'in kelebek kulakları gibi değil ki amına koyayım. <laughs> Şimdi saçta, aa bak saç konusunda takıntı değil. Bu ne amına koyayım? Ananı sikeyim, Snape oldum.
Of another Arabian night, Arabian nights, like Arabian days.
Neyse biz kısa saçtan devam edelim. Abi. Heh. Bu. Eğer arkadan böyle tek bağlı... Ah, aha. Aha benim saçım abi. Tamam. Benim zaten normalde geçen şeyde de yaptığım buydu. Aksesuar. Heh. Ha, Osimhen! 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 Abi ben bunu halı sahada da kullanmayı düşünüyordum bu arada. Bakma ve düşünme. Bakma ve düşünme. Bu çok iyi bu arada. Bu da 1,5 yıldız, bu da bu. Abi. Biz hikayemize Bedford City'den devam edelim.
All right, lads, bring it in. I just want to say welcome to the new faces joining us. Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad. Welcome.
Hoş bulduk dayı.
All right, enough of that.
Bu 23'te de var sanki.
On with you. All right, mate. The rest is up to you.
Geliyorum. Başlıyoruz. Maç reytingini 6.5 yap diyor. Kale bulan bir şut çek, bir gol veya bir asist yap. Biz iki tane yaparız. Ben bu görevi geliştirmek istiyorum. Ananın amı kankam. Şimdi biz en üst köşedeyiz. Kendimizi gördük. Sağ kanat oynuyoruz. Yalnız adamlardan hiç bok göremiyorum. Araya pas çıkardı. Aa! Evet. 31 numara. Oo, kaptırdı telefonu nereden çıktı ama? Kaptırdı topu. Hadi arkadaşlar çıkalım buradan. Hadi açın oyunu. Aç oyunu abi. Aç oyunu abi. Bak. Bak beni gör. Çok iyi. Aldım, verdim.
Bu devirde kimse sultan değil.
Hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine kimse.
Geldi. Geldi. Kamerayla çekim yapıyor. Geldi. Oğlum bu sene biz bu ligden çıkacağız. Buradan çıkacağız. Çıkacağız. Tamam mı?
Well, let's see this again.
Buradan kurtulacağız.
The vision to play this through ball is superb, and he makes no mistake with the finish.
Hemen 7.6 rating olduk.
He showed a lot of composure there.
Ratingimizi olduk. Asist bilmem ne gol falan filan hepsini yaptık.
Well, 2-1 it is here.
Hop verdik pasımızı. Bak kanka oradan çıkamazsın. Aferin. Ah. Evet, Furkan hızlı bir sprint atıyor.
See some progress with the ball at his feet. Now will the cross work out for them?
Oy! Oo!
And a goal! It's a finish of real class! No shortage of acrobatics on display here. He's judged it to perfection. Incredible header.
Abi bu gol sevincini unutmayın. Bu çok ikonikleşecek bu arada.
Well, here's the replay. It all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
Onun ne sikeyim Bluetooth.
And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Bu arada harbiden öylesine vurmuştum he.
It's a great goal.
Bak bak bak. Amına ki. Aynı geçtik yıldırım gibi vurmuşum be yavrum ya. Çok iyi, çok iyi. Bravo. Bravo Furkan Wafarole.
Well, they needed that, and so did he.
Bravo.
Just look at the manager's relief there.
Babası da gururu. 2-2 yaptık maçı arkadaşlar.
Gary
Buradan maçı çevirip birden taraftarın göz bebeği olmamız yok mu? Sezon başında 3 puan bize çok büyük yardım şey iyi olur.
giving the ball away and playing it through.
Evet.
He just needs to remain icy cool.
Yoksa. Yoksa. Yoksa.
It's in, and that's real.
Nessa madruga promete. Hoje o pudãozinho nessa madruga promete. Hoje o
Bravo Furkan.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Evet, sağ kanattan bildirdi Cleonis ne amına koyayım.
Fine cross into the middle.
Orada bir zelziniz bir şeyler oluyor amına koyayım.
Aware of the threat, solving the problem.
Aa, kaptırma. Oo, hoca full, hoca hoca.
Well, the attack peters
Abi amına kuyusu çirkin bu ne? Ne yapıyorsun lan?
out, and that means it's goalkeeper's ball.
Hoca fullü görmüyor mu hoca? Furkan top istedi. Kafayı da vurdu. Çok güzel bir pas attı.
Kenny Walker.
Evet. Furkan koşar ona. Baskı.
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
Aa, alamadı topu. Savunmada bilmem ne aldı topu amına koyayım. 9 numaraları ya <laughs> sen ben misin yarra? Neyse 3-2 oldu arkadaşlar.
Julian Gary.
Furkan ileride. Bu arada sağ açık değil de sanırım santraforun sağında oynuyoruz. Çift santrafor oynuyoruz şu an. Orada bir küçük bir bilgi hatası yaptık. Bu Cleonise falan bu topu alıyor, bir şeyler yapıyor ama bunda böyle çok bir iş yok gibi ya.
Struggling to get the shot off.
Oradan güzel bir şut geldi.
Well, it looked as though it had a chance of going in.
Oo kale. Ne yapıyorsun be yavrum?
Well, he should make the keeper work there, but you sense a goal Is coming.
Yiyordun ha. Harbiden yiyordun yani. Dakika 85, bak biz mesela ileride çok kalabalığız şu an.
And time for the change now.
Defansımız bomboş. Yani bizim yemememiz lazım şu an. Furkan geldi, top istedi.
Well, it comes down to the final 5 minutes.
Paslaştılar. Güzel orada. Oyun bir açmaya çalışıyoruz. Furkan tekrar aldı topu. Araya güzel bir pas çıkardı.
Will it be?
Evet, gol gelir mi?
And a goal!
Gol geldi.
They lead by 2 now.
Furkan güzel kurdu orada oyunu.
And that allows them to breathe a bit more easily.
Fatih son 10 numaramız 4-2 yaptı. Furkan oyuna girince tüm oyun canlandı gördüğünüz üzere.
So the current scoreline, 4-2.
Bu çocuk büyük yetenek. Yani çocuğa boşuna 9 numara vermediler abi. Buradan böyle küçük bir skill
Wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon, man. And my girl about a
çok lazımdı amına koyayım.
Well, shielding the ball admirably.
Rahat da bırakmıyorlar abi çocuğu.
Oh, strong play here.
Oradan bir pas denemesi ama olmadı.
Excellent defending.
Olmadı. Şimdi agresif bir şey yapıp böyle bir kayıp kırmızı falan filan görmekten korkuyorum. Biliyorsunuz ben biraz agresif bir insanım. Oyuna da yansıtacağım bunu ilerleyen zamanlarda ama şu an değil. Evet, top kaybı orada. Gelirim pas, pas gelmedi.
Possession given away, unfortunately.
Ah bir pas gelse ah. Ah.
There will be 1 minute added on at the end.
Ah bir pas gelse.
Oh, that's a super piece of defending.
Evet, Furkan yine pas istedi. Verdi pasını. Ver kaç yapmaya çalıştı ama sağ kanat uyuyor amına koyayım. Heh. Sağ kanat uyuyor orada amına kodum.
And there goes the final whistle.
Evet, ilk maç bitiyor. Güzel bir performans.
Well, making a senior debut today, what did you make of his performance overall?
Maçın adamı olduk. Hakemler diyor kardeşim sen neymişsin amına koyayım.
Well, you couldn't ask for much more from him, could you?
Yani iyi ki geldin buraya diyor.
Had a huge impact, particularly in front of goal, and they'll certainly have the fans excited after that performance.
Senin sayende diyor futbolu izliyoruz falan. Maç reytingimiz 10. 27 dakikada 3 gol atıyoruz. Gol olan şut, yani 3 tane kaleye bulan şutumuz var. 3'ü de gol, hatta 3 şutumuz var. Gayet okeydi yani bence bu maç.